Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Şimdi bugün dersimizde Hazreti İbrahim dua eder. Ne dedi? Müminin parolasıdır ha. Ve iz kâle İbrahimu Rabbi ic'al hâzâ beleden aminen. Emin bir beled eyle. Verzuk ehlehu mine's-semerâti. Meyveler yağdır. Min men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Ehli imana özellikle dua ederim. Şimdi burada iz, başa niçin geldi iz? Size dedim önemli. Dua müminin muhul ibadesidir. Kâle İbrahim, Hazreti İbrahim dualarla hayatını tezyin etmiştir. Rabbi Allah, Allahümme demedi. Benim bildiğim 100 dua var. Kur'an'da hepsi Rabbi ile başlar, Rabbena ile başlar. Bir tek yerde Allahümme. Heybeti ifade etmek için Allah gelir. Şimdi Rabbin için diyor terbiyesini Allah'tan alır. Demek duada Rabbi kullanmak yerindedir. Fakat ya Rabbi niye demedi? Ya dese Allah ba'id olur, duada kabul olmayabilir. Ya onun için demedi. Ya'nın hasfi takarrubi ifade eder. Ama hocam tüm Kur'an'da 100 ayet duadır. Hepsinde Rabbena var ya yok. İki yerde var. Kur'an'da iki yerde var. Size bir tane okuyayım. Ve kâle Rasûlü ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Furkan suresi 30. ayettir. Allah'ım peygamber dedi Resul aleyhisselam. Benim kavmim var ya bu Kur'an'ı mehcur yaptılar. Tahkimen, tahakumen, teşri'en, tatbiken yüzünü çevirdiler. Tıpatıp bizim şu andaki gibi. O zaman da böyleydi ha. Ama onlar davayı omuzladılar. Niçin orada ya dedi? Kavmi mehcur ise, Kur'an'ı mehcur yapmışsa, yüzünü çevirmişse, Allah'tan uzak ise orada ya kullanması doğru değil midir? Doğru.
Ve kilihi ya Rabbi inne haula kavmun la yu'minun. Zuhruf 88. Yani ya Rabbi dedi çünkü la yu'minun var orada. La yu'minun, iman getirmiyorlar. Allah'tan uzak. Ya Rabbi demesi ya doğrudur. Geri kalan her yerde ya var. Ama dualarda daimen Rabbi kullanır. Terbiyesini, riayetini, tadarru'unu Rabbine yapılmaktadır. Size dedim Ali İmran 26. ayette tek Allahümme geçer, Rabbi yoktur. Nerede? Kulillahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ. Ali İmran 26. Onu da araştırdım. İbnül Kayyim el-Cevziye cevap verir. Ha, bizim tefsirlerde pek cevap yok. Heybet ifade etmesi, azamet, Allah kavramı terbiyeten lil mehabe için kullanılır. Korkutmak için. Heybeti, celaliyeti ifade etmek içindir. Şimdi değerli kardeşim, Hz. İbrahim aleyhisselam kime dua etti? Mekke-i Mükerreme'ye. Rabbi ic'al hâzâ beleden aminen. Rabbi ic'al hâzâ. Haza deme içindedir. Şimdi haza karib içindir. Demek Kabe'ye bakarak dua ediyor ha. Hazadan anlaşılır. Bir de beleden dedi, kariye Medine demedi. Bak bir yerde medeniyet varsa Medine derler. Değişik fikirler varsa Medine derler. Hepsi aynı fikirdeyse kariye denilir. Hepsi aynı ırktansa beled denilir. La uksimu bihazel beled. Niçin beled dedi? Çünkü Mekke ahalisi hepsi Kureyş'tir. Hazreti İsmail'in çocuklarıdır. Beled dedileri bunlar aynı ırktan gelir. Aslen Arap falan değil. Tarih hepsi yalandan gelir ya. Müstearaplerdir bunlar, Arap değil. Evet, dikkat edin. Beled diyor ki onlar mütelahim olmuş bir vücut gibi tek kavm.
Medine ise değişik değişik kavimler. Kur'an böyle kullanır ha. Değişik değişik kavim. Yasin suresinin başına hem kariye diyor hem Medine diyor. Fikirler bir iken kariye, değişik insanlar fikirler Medine. Kariye ise inğilak-ı fikri olmuş, tek fikre varmışlar. Niye beleden nekire getirdi? Ama bir şey daha size söyleyeyim. Aynı bu ayet bir yerde daha var. İbrahim suresi 35. ayetten aynı ayet. Rabbi ic'al hâzel belede aminen. O da eliflamlıdır. Allahu Ekber. Biz diyoruz ki evvela beleden dediği yeni duadır. İbrahim suresinden sonradan geldiği el beled eliflam ahdi zikridir. O malum beled var ya. Bu incelik daha var. Rabbena Rabbi Rabbi ic'al hazel beled ev haza beleden, ilk dua aminen dedi, sonra verzuk ehlehu. Önce emniyet, sonra rızık istedi. Allahu Ekber. Asıl budur ha. Senin emniyeti zatin olmadığı anda rızkın, hayatın münegges olur. Karışıktır. Denge yerinde değil ha. Amine'nin içinde söylediği anladınız mı? Emniyet rızıktan da evveldir. Çünkü adam eğer emniyet olmadığı anda rızkın hiçbir kıymeti yok. Yesen de boğazında kalır. Sen nasıl yiyeceksin? Her yerde tağutlar, her yerde zalimler, her yerde mücrimler durmadan mezarını kazar, tehdit eder. Bir savaşı, bir zorluğu, atmosferi düşün. Gazza'yı düşün. Adam orada yemek yiyebilir mi? Mesela Gazza'nın ortasında adamın güzel bir villası var. Düşünün. Emniyet yok. İnsanlık yok. Yahudi her yerde saldırıyor. Bir de Müslümanlar mesela Kuds'u fetheden Salahaddin döneminde fethederken kafirleri, Yahudileri öldürmediler. Ama Haçlılar Müslümanları öldürürken hatta savaş bitti yine öldürmediler. Cami kanla doldu, pencereden kan akıyordu. Niçin?
Seni öldürmeyle cennete gittiğini, sevap işlediğini düşünüyor Yahudi. Böyle bir fikir var onun dininde. Fakat bizim dinimizde kafir esir olsa ne olur? Miskinen ve yetimen ve esira. Miskin ve yetime saygı duyduğun gibi esire de saygı duy. Kur'an böyledir. Onlardan nasıl Tilmut'te 7'den 70'e hepsini temizleyeceksin. Gazza'yı hepsi öldürmekten zevk duyan çevreler. Uzatmayacağım. Beleden aminen verzuk ehlehu. Bu dua saadeti ebediyenin cami duasıdır. Emin dedi. Bak emin var. Esasul istikrai ve tenmiye. Emin her şeyin başıdır. Emniyeti zati. Müslümanların şu anda dünyada emniyeti yok. Hayatı hayat değil ki. Bir yerin emniyeti olmadığı anda denge bozulur. İkincisi rızık. Bu damanül kifayetil maddiye. Üçüncüsü imandır. De mümine dua etti. Men amene minhum billahi vel yevmil ahir dedi. Bu Hazreti İbrahim'in duası cevami'ül kelim mesabesindedir değerli kardeşlerim. Cümleyi bitirin. Mine semerati dedi. Bak mine semerati cem'i müennestir. Mine thimari deseydi cem'i mükesserdir. Kur'an cem'i müennesi nasıl kullanılır? Az. Es-simar ise cem'i mükesseri çok. Hazreti İbrahim neden semeratı dedi? Yani zahid olun. Ey Mekke ehli, çok yiye yiye tıka basa obez olmayın. Azınlıkla yetinin. Sen mine semerattan anlamıyor mu? Adam yiye yiye yürüyemiyor. O mine simardır. Bu mine semerat istedi. Onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu incelikleri Kur'an tahliline bakarken dakik bir bakışla Rabbimin verdiği o rumuzları ve işaretleri bize hadise dökmüştür öyle de. Mine semerat dediği anda zühd ehli olun, kanaat ehli olun. Es-semerat. Eliflamlı Mekke'de maruf olan semereler, garip semereler değil ki adam tiksinmesin.
Sen başka bir yerde acayip meyveleri gördüğün anda pek yaklaşamazsın. Sonra dedi ki emniyet am olsun. İc'al hâzâ beleden aminen. Aminen mutlaktır. Rızık ise mutlak değil, müminlere dedi. Niçin Hazreti İbrahim sırf müminlere rızkı tahsis eyledi? Burada da bir hikmet var. İmana teşvik için. Hissen alel imani. Hazreti İbrahim mümin ve kafiri ayırtmıştır. Verzuk ehlehu dedi ya. Allah ne dedi? Ben hepsine rızık veririm de birkaç gün dünyada. Sonra Kur'an'la amel etmeyeni cehenneme yönlendiririm dedi. Vahiy ile amel etmeyenler. Fe ummetti'uhu kalilen dedi. Thumma tarruhu ila azabin nar ve bi'sel masir. Fe ummetti'uhu niçin dedi? Meta'id dünya gururdur. Meta'id dünya kalildir. Ne kadar zengin olsa birkaç bir şeyler yer. Küçük midesinden başka yiyemez ki. ثُمَّ اضْطَرُّوهُ اِلَى عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Son cümleyin için söylediği ثُمَّ اضْطَرُّوهُ اِلَى النَّارِ. Ben kafiri sevmiyorum Allah dedi. Hem mümine rızık veririm. Sen mümine dua ettin, doğru. İmana teşvik. Ben hem mümine rızık veririm, kafire de temettü ettiririm. Belki kafire ekmek veriyorsun, seviyor mu? Bisel nasir, cehenneme gider dedi. Allah onlardan razı değildir. Hatta sümmettarru ila azabin nari ve bisel masir istidraç anlaşılır. Senestedricu min haysu la ya'lemun da anlaşılır. Adamın kapısı açıktır, ekmek yer, kalkar, oturur, zevk eder, oynar, zıplar. İstidraçtır. Değerli kardeşlerim, Hz. İbrahim aleyhisselam hepimizin üsve-i hasenesi, duası da bizi bağlar. Cami lil hikem bir dua eyledi. Mümin de daimen bu duayı etmelidir. Hatta müminin tüm hayatı dua olmalıdır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam yatağına girerken dua, gece kalkarken dua, namaza kalkarken dua, ayakkabını giyerken dua, elbisesini giyerken dua, eve girerken dua, çıkarken dua, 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 dua. Dua muhul ibade. Allah takvamızı artırsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.